Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncumuz Hazal Subaşı dergi çekimlerinde ve Mısır fırınlarına ait bir katalog çekimi yapmış. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın yaptığı bu çekim ilk fikirli, ilk Mısır fikirli bir çekim. Yani bunun içinde magazinde ve İncesenet'te çok sevildi, çok da güzel çıkmış. Biz de bunun için Hazal Subaşı'yı tebrik ediyoruz ve Hazal Subaşı'nın böyle bir ilklere imza attığı için çok mutlu olduk ve fanlar, izleyiciler adından ona kucak dolusu sevgimizi gönderiyoruz. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuzun bu yakınlarda çok iyi projeleri de çıkacaktır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.